Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hiç bayatlamayan, ağızda dağılan enfes bir kurabiye yapacağız. Çayın yanına ve kahvenin yanına çok yakışıyor. bir çay bardağı sıvı yağımız var. bir çay bardağı pudra şekeri. bir çay bardağından bir parmak eksik tahin. bir çay bardağı da kavrulmuş susam. Bunları güzelce karıştıralım. Kabartma tozu ve vanilyamızı da ekleyelim. Karıştırmaya devam edelim. Karıştırdıktan sonra iki buçuk su bardağı unumuzu azar azar ekleyerek hamurumuzu güzel bir kıvama getirelim. Eğer yetmezse bir iki yemek kaşığı daha ekleyebilirsiniz. Ele yapışmayan güzel bir hamur elde ettik. Kurabiyelerimi ceviz büyüklüğünde bezeler haline getirip yağlı kağıt serdiğim tepsime güzelce dizdim. Çatalla da şekillendirdim kurabiyelerimi. Önceden ısıtılmış yüz elli derecelik fırında alt üst ayarda aşağı yukarı yirmi dakika güzelce pişirdim. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma destek olmak isterseniz alttaki abone ol tuşuna basıp yandaki zili tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.